Merhaba arkadaşlar. Ben Honey Race. Bugün çok mutluyum. Çünkü bugün benim doğum günüm. Arkadaşımla alışveriş merkezinde buluşacağız. Belki hediyeleri bugün de alabiliriz. Yaşasın, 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 yaşasın. Evet, belki şimdi alışveriş merkezinin adını söylemeyeyim. Düştüm be. Ama İstanbul'da. Hmm. Yüzümü görseniz aslında belki siz de aynı yerde oturuyorsanız. Yani tanışabiliriz belki alışveriş merkezlerinde karşılaşırsak. Ama ben yüzümü göstermiyorum. Ee, ve <laughs> şey bak. Benim elim o. Ee, işte vlog falan çekerim arkadaşımla, ne bileyim, ama çekemeyebilirim. Kesin şey diyemem. Bir de bir pony daha gelsin. Gelmesin, bu gelsin. Tamam. Evet. Bu ponileri götüreyim yanımda. Bu ponileri götürürüm büyük ihtimal yanımda. Ne bileyim, belki başka bir pony de götürebilirim. Kanal ponimiz burada kalsın. Neden? Çünkü burayı kontrol etmen gerekiyor. Biz istediğimiz yere gidebiliriz. Üf ya. Evet, bu ponileri götüreceğim. Skywish'le hmm, Honey Rice. Burada Starlight Glimmer'ım vardı ama kaybettim. Nerede bilmiyorum. Ama buna hiç üzülmedim. İlla ki bir yerden çıkacak. Çünkü dünyada bir yerde yani. Uzaya çıkmış olamaz ki. Evrende bir yerde. Şurada mı? Bekle. Be pembe. <laughs> Hani reisin kanadıymış ya. Bugün benim doğum günüm. Bu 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 bu. Bım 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 bım. Bu arada Foxy Gaming inşallah resmini beğenmişsindir. Çünkü çok uğraştım. Bu arada e, tasmasına şey demişsin. L F G T. Onun manası nedir çok merak ediyorum. Söylersen sevinirim. Evet. Evet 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 evet. Doğum günüm. Bakın kameraya mı oldu? Doğum günümü. Orası neresi ya? Şuradan ya, şuradaki pembelik yer neresi bilmiyorum. Ah! <laughs> Olamaz. Aa, böyle güzel durdu aslında.
Tamam. Bunu buraya mı koysam? En azından düşerse isyan çıkarma. Evet, inşallah düşmez yani. Bu arada bazıları, bazılarına şey çıkmış bu. Starlight'ta dergide Starlight yok. Trixie vardı bir ara. Sonra ben o derginin içinde Scootaloo'yu da gördüm. Ama bana Rarity çıktı o dergiden. Shining Armor'ı da istiyorum. Yani ne bileyim böyle ponilerin küçüklüğünü falan gösterirken babayı Shining Armor falan yaparız. Çok güzel olur. Bu arada arkadaşlar benim Breezy'im vardı. Şu poninin içinden çıkmıştı ama onu da kaybettim ben. Yani eskiden duruyordu kutuda. Şimdi yok arkadaşlar. Yani iki tane ponim kayıp bu yüzden. Evet, benim iki tane ponim kayıp. İki! Ama Breezy pony saymıyorlar genelde yani. Çok da bunu oynanılmıyor Breezy'lerde. Aynen çok oynanılmıyor. Evet, doğum günü. Happy birthday to you. Mandalina suyu. Çişini yap da uyu. Yoksa yersin yumruğu. Çünkü çişini yapıp uyumadı. He. Kalk sen de be. Ayakta dursana be. Yaz tatilinin ilk günü pazartesi. Um, cumartesi ve pazarı ben yaz tatili günü olarak saymıyorum. Çünkü o zaman zaten tatil oluyor normalinde de. Bugün böyle jix tatil. Oh, yeah, eh, eh. Türkçe bu yüzden ölüyor. Biraz Türkçe konuşmaya alışmam lazım. Jix ne be? Nece olduğunu bile bilmiyorum. Çok jix hareketler. Hı hı hı. Dı dı dım. Nightmare Moon önünde. Scootaloo. Nı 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 nı. Nı nı. Evet. Bunu sınıfta çok yapıyoruz. Dı dı dın. Dı dı. At kafası geldik yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap geldi arkana yaslan. Ve bunu izlerken kendi kendimden çıkardım ve at kafasına baktım. Sonunda ben de yandım. Bu neyin kafası diye soranlara bir çift söz ver benim hey millet. Ben, ben, at kafası.
Bayılıyorum şu şarkıya. Ama artık Berkay Akçay oldu. At kafası klasik isimdi. Keşke değiştirmeseydi. Aynen. Şu kağıt da yine düşmüş. Sinir ediyor. Abone ol, Puppet the Pianist. Bu arada ben bir e, yan hesap açmayı düşünüyorum YouTube'da. Musa Planet'te de yan hesabım var. Ben o hesabı büyütüp normal hesabım yapacağım o hesabı. Çünkü ya, hatırla, boş verin işte. <laughs> Boş verin, ben onu sonra açıklarım size. Keşke bizim de e, outro müziğimiz olsa. Dı dı dın. <laughs> Anne, annemle anneannem konuşuyor. Belli oldu, ben konuşma nedenlerini anladım çünkü. Piu. İtişme kakışma. Öldüreceğim seni. Hayır, ben öldüreceğim. Bu arada arkadaşlar ben L P S'de İntikam Sokağı mıdır, Ölüm Sokağı mıdır nedir? Öyle bir diziye başlayacağım. Adına siz karar verin. İntikam Sokağı mı olsun, Ölüm Sokağı mı olsun, olsun. Siz karar verin, yorumlara yazın lütfen. Çok sevinirim yazarsanız. Ay, yedi dakika boyunca konuştum. Görüşmek üzere. Abone ol, beğen ve yorum at. Puppet the Pianist. Oh yeah.